Günün öne çıkanı.
Siyasi provokasyon. Çin Devlet Konseyi üyesi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi, Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyaretini Çin'in egemenliğini tehlikeye atan açık bir siyasi provokasyon olarak nitelendirdi. Wang Yi bugün yaptığı açıklamada bazı Amerikalı politikacıların Çin-A B D ilişkilerinde sorun kaynağı haline geldiğini, Amerika'nın ise Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrarı baltalayan bir numaralı unsura dönüştüğünü söyledi. Washington yönetimine Çin'in birleşmesini, gelişmesini ve yeniden canlanmasını engellememe çağrısında bulunan Wang, Amerika'yı jeopolitik oyunu manipüle etmekle suçladı. Wang Yi, Tayvan'ın Çin'in ayrılmaz bir parçası olduğunu yineledi. Çin ve Amerika'nın barış içinde bir arada yaşamasının temelinin iki ülke arasındaki üç ortak bildiri olduğuna dikkat çeken Wang, Amerika aracılığıyla bağımsızlık arayışının hiçbir yere ulaşmayan çıkmaz bir sokak olduğunu belirtti. Wang, Çin'in egemenliğine ve ulusal itibarını koruma cesaretine ve güçlü iradesine sahip olduğunu vurguladı.